Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Enfeksiyon Hastalıkları Kliniği'nden Doçent Doktor Ümit SAVAŞÇI ile beraber güncel Covid bilgileri ve aşılamalarla ilgili bir takım konuları konuşacağız. Ümit Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Fatih Hocam. İyiyiz valla. Sizleri özlüyoruz. Böyle hep uzaktan oluyor ama bir araya geleceğimiz günleri özlüyoruz.
İnşallah en kısa zamanda onunla da kavuşuruz Ümit Bey. Ee, biz de sizleri çok özledik. Şimdi Ümit Bey biliyorsunuz e, tam kapanmaydı, aşılamaydı, e, mutasyondu derken bir takım şeyler birbirine girdi. E, biz evet Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu rehberleri takip etmeye çalışıyoruz ama bazı cevap veremediğimiz sorular var. Bugün sizlerle onlardan o bazı konular hakkında bilgi almak isteyeceğiz. Öncelikle isterseniz e, güncel Covid durumunu, Türkiye'deki Covid durumuyla ilgili bir görüşlerinizi almak istiyoruz. Sonra da diğer konularımıza geçelim. Şu anda e, Covid'in Türkiye'deki durumu nedir? E, kontrol nedir? Tam kapanmayla ilgili e, ne gibi gelişmeler oldu? Bu konuda bilgi verebilirseniz seviniriz.
Tabii. Teşekkür ederim ben de bu değerli davetiniz için. Şimdi biz iki ay önce tabii İngiltere mutasyonun etkisiyle vaka sayılarımız birden altmış altmış beş bini bulmaya başladı. Ve e, tabii sevindirici noktası şuydu, ben hep bunu belirttim, bu üçüncü dalga ama aşılanma çok önemli bir silah bizim için. Özellikle geriatrik popülasyonda, yaşlı popülasyonda e, bu aşının etkisiyle yoğun bakım ihtiyacı, yüksek işte high flow'la oksijen ihtiyacı, hastanede yatırma ihtiyacı gerçekten azaldı bu dalgada. Biraz daha genç çalışan popülasyon özellikle e, bu hastalığı kapmaya başladı. Tabii ki mutasyonlar hep kafamızı karıştıran noktalardır bunlar. Özellikle Hindistan şu anda çok ciddi bir belayla uğraşıyor. Günde üç yüz bin, dört yüz bin vaka, günlük ölüm sayıları da resmi kayıtlarla üç bini geçiyor. Ee, ne kadar çok virüs yoğunluğu olursa mutasyon da ve tehlikeli mutasyonlar, ikili üçlü mutasyonlar bir araya gelerek daha çabuk bulaşması. Mesela İngiltere mutasyonun anlamı oydu. Biz de kliniğimize ilk başta ilk İngiliz mutasyonuyla hastalar yatırmaya başladık. Sonra baktık klinikleri aynı, ayaktan da takip etmeye başladık onları. Sonra Güney Afrika mutasyonu, Brezilya mutasyonlu hastalarımız yattı. Baktık onların kliniğinde de ekstra bir değişiklik yok. Şimdi onları da öyle yatırıyoruz ama Hindistan mutasyonu gelirse mecburen onları izole etmek durumundayız. Nasıl bir klinik seyir e, seyredeceğini görmek anlamında. Ülkemiz aslında bu kapanmayla e, yine şu anda sayılar tekrar düştü. yirmi binlere düştü. Önümüzdeki hafta büyük ihtimal işte on beş binlere, on binlere kadar e, daha da düşecektir.
Bayramdan sonra tabii yine işte bu dönemde tabii biraz aşı sıkıntıları oldu temin konusunda. İşte Çin e, Sinovac firmasıyla bir sıkıntı yaşandı. Ne yazık ki inaktif aşı, şu anda hastanemizde biz aşı biriminde de çalışıyorum ben. E, günlük bin beş yüz, iki bin, üç bine kadar aşımız yapılabiliyor. Ama hep ikinci dozlar ve ilk dozlarda BioNTech aşısı yapılıyor. Aynı zamanda ben BioNTech aşısında gönüllüsüydüm faz üç çalışmasında. Onu yaptırmıştım. E, ve bugüne kadar Allah'a çok şükür herhangi bir koronavirüsle karşılaşmadım. Hep sahada aktif çalışıyorum. Şimdi aşı en büyük silahımız burada. Başka ilaçlar da evet, molnupiravir çıkabilir. İşte bizim de üniversitenin bir ko-, e, kuersetin, e, ilaç şeyi var. Hem ayaktan hafif atlatanlar hem de profilaksi anlamında özellikle izokuersetinde bayağı önerdim ben de eşe dosta. E, gerçekten etkili, rehberlere girdi o anlamda. İvermektin çalışmasındaydım. İvermektin de belki tedavide yer alacak. E, çünkü rehberden şu anda Plaquenil çıktı, hidroksiklorokin çıkmasını istiyorduk zaten biz. Ben on aydır zaten reçete etmiyorduk biz bunu. Çünkü etkisinin olmadığını biz yayınlarla ispatladık ama biraz iyi sağlık müdürlerinin etkisiyle hani böyle elimizdeki silahlar anlamında mecburen yazmak durumunda kalıyorduk bazen. E, Favipiravir vermeye devam ediyoruz. Kan sulandırıcı kullanmaya mutlaka önem gösteriyoruz. Emboliler çünkü hala e, yoğun olarak görülüyor. E, çünkü D-dimer'lar, dedimer değerleri geçen bir hasta geldi otuz yedi bin, yani çok üst seviyede. E, sıfır beş beş bizim için anlamlı biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, emboli hala risk. Onun için e, koroner korumak için koraspirin, akciğerleri korumak için de düşük molekül ağırlıklı heparini önemsiyoruz. Başlıyorum ben risk altındaki popülasyonu özellikle.
Ben burada araya girmek istedim çünkü şöyle, evet e, hastalık esnasında e, heparin artı koraspirinle devam ediyoruz ama e, bu hastalık bittikten sonraki iyileşme döneminden sonra, yani bizim bildiğimiz o on günlük süreyi geçtikten sonra koraspirin kullanılmaya devam edilmesi gerekir mi? Ya da ne kadar süre daha devam edilmesi gerekir?
Evet. E, koraspirin zaten çok masum bir ilaçtır. Hani mide koruyucu öneriyoruz tabii. Bazen ülser vardır, kanama yapar, ekstra sıkıntılar olur. Özellikle heparinle kullanırken. E, tabii mide kanaması yakın zamanda bir şey varsa, beyin kanaması varsa veya kanama bozukluğu varsa heparini vermiyoruz zaten. Onun dışında oral antikoagülanları mutlaka kesiyoruz. Her zaman düşük moleküllü ağırlıklı heparin daha koruyucudur. Bu anlamda o önemli bir bilgi. Mesela Xarelto kullanıyor, onu kesiyoruz biz. Ee, onun dışında e, ne kadar kullanacağız? Şimdi akciğer tutulumu yoksa genelde ben on dört güne kadar profilaksi veriyorum. Heparin anlamında koraspirini bir aya kadar devam ediyorum. Ama akciğer tutulumu da var, yaygın tutulmuş, hastanede yatmış, dedimeri yüksekse zaten e, biz o zaman heparini üç aya kadar, koraspirinle birlikte heparini üç aya kadar devam edebiliyoruz. Yani hastalığı ne kadar ağır geçirdiği, akciğer tutulumu olup olmadığı, emboli durumu olup olmadığına göre bu süre artarak devam ediyor. Profilaksi de on dört günde kesiyoruz.
Bu noktada benim anladığım şey şu, evet sizin hastane tarafından takip edilen hastalarınız için heparin artı koraspirin devam ediyorsunuz. Ama Ben daha çok soruyu şu şekilde sormak istiyorum. Ayakta atlatan hastalar, evinde geçiren hastalar için kor aspirin kullanma endikasyonu var mı?
Bir ay var. Bir ay kullanabilirler onlar da.
Ee, bir ay boyunca kullansın mutlaka.
Evet, bir ay kullansınlar. Herhangi bir zararı olmaz, faydası olur.
Hı.
İlk on gün tabii ağrı kesici, antiinflamatuar anlamda kullandırmıyoruz ama magnezyum öneriyorum. Magnezyum da ağrıları güzelce kesiyor. Günde üç kez magnezyum alabilirler. Ama on günden sonra plevral bir ağrısı olur, başka bir ağrısı olur. O zaman antiinflamatuar da kullanabilir. Kuersetin de A C E reseptörlerini bloke ediyor, replikasyonunu önlüyor. O anlamda evdeki diğer kişilere de önerebiliriz. E, iki doz Çin aşısı Sinovac yaptırıyor, eşi de BioNTech oluyor tek doz. İkisi de korona oldu. Ama biz bunları nasıl takip ettik? Evden takip ettik. Veya çocuğun hocası, eşi Sinovac yaptırdı. İkisi de Sinovac aşılı. Her ikisi de oldular. Gün aralıkları farklı. Ve her ikisini de evden takip ediyoruz. Şimdi aşıyı yaptıran genel popülasyona baktığımızda zaten en büyük silahımız o demiştim. Genellikle hastaneye yatırma endikasyonu bile olmuyor. Ama akciğer tutulumu olabiliyor mu? Evet, bazı vakalarda olabiliyor. Ama işte bu high flow'lar, işte pulse steroid başlama, işte bütün bu sitokin fırtınalarını yaşama gibi, yoğun bakıma yatma gibi ağır bir vaka dönemine girmiyorlar. Tabii ki altta bir hastalığı varsa, özellikle obezite, hipertansiyon, bir koroner bir hastalık, ekstra bir durum varsa, yani zaten rezervinde bir sıkıntı varsa veya immünsüpresif bir hastaysa o zaman tabii ki hastaneye yatırma, yoğun bakıma yatma gibi durumlar da olabilir. Ama aşısız kesim çok kötü.
O zaman abi, e, şu, şu dediklerinizi şöyle toparlayacak olursak, e, aşı Sinovac ya da BioNTech de olunsa e, ya hastalığa yakalanma riski var. Bu kişiler e, bazen akciğer tutulumu olabiliyor.
Evet.
Ama e, hani bir ileriye dönük ölümlü bir vaka durumu şu an için söz konusu değil.
Evet. Olmadı, evet.
Evet. E, peki o zaman biz e, aşının etkinliğiyle ilgili olarak ne söyleyebiliriz?
Şimdi aşı tabii Sinovac aşısı ilk dozdan sonra Türkiye'de bir çalışma yayınlandı. yüzde yirmi beş etkili. İkinci dozdan sonra yüzde seksen bir oranında etkili Çin aşısı. Ama mesela Sputnik aşısı gelecek. Sputnik beş aşısı veya aşısı. O mesela e, total dozda iki tane adenovirüs tipi kullanılıyor. İkisini de yaptırdıktan sonra yüzde doksan bir etkili olacak. O da yan etkileri yönünden yine masumane bir aşı. BioNTech aşısı ben de yaptırmıştım. m R N A aşısı e, çok güzel bir teknoloji gerçekten. İşte yüzde doksan beşe kadar koruyor. İlk dozdan sonra da önemli özelliği yüzde yetmişin üzerine, hatta yüzde seksen koruyor BioNTech aşısı. Zaten onun için devlet için baktı, elinde aşı miktarı azalınca ilk dozu ben biraz daha yaygınlaştırayım diye ikinci dozları biraz ötelemek durumunda kaldı. altı hafta sekiz haftaya çekti. Çok mantıklı bir karardı. Çünkü daha çok kimseye aşılamak ihtiyacı duydu. Dolayısıyla ikinci dozlarını da mutlaka yaptıracaklar tabii. Tek dozda yeterli olmaz. Tabii bazı bize de çok soru geliyor sahadan. Şimdi ben e, korona oldum, aşı yaptırayım mı?
E, normalde sağlık çalışanları aslında üç ay içinde açtılar, yapılabiliyor. üç aydan sonra yaptırmanın mahsuru yok. Sağlık çalışanı olmayan kişilerde altı ayda açılıyor. altı aydan sonra mutlaka tek doz yaptırsınlar aşıyı. Özellikle burada BioNTech'te tercihimdir benim o anlamda.
Peki aşı ol, olmuş olanlar, e, aşı ol, iki doz aşısını, Sinovac aşısını ya da BioNTech aşısını olmuş olanlar için ne yapacağız?
Şimdi iki doz aşı oldu, ee, yine virüsü kaptı diyelim, korona oldu. E, yine aynı şey geçerli aslında. üç ay sonra, altı ay sonra tek doz yine yaptırabilir. Çünkü antikor düzeyi demek ki tam yeterli korumayı sağlamadı o kişide. Biraz daha onu bizim bu tetanoz aşılarını on yılda bir yaptırdığımız gibi aslında booster doz dediğimiz hatırlatıcı bir doz yapmakta hiçbir zarar yok. Bu aşıların zaten yan etkileri çok ortaya çıkmadı. Dolayısıyla aşıyı yaptırmak önemli. Zaten sağlık çalışanları şimdi altı ayda geçenler var bizim gibi. Devlet şu anda onları da planlama yapıyor. Yani üçüncü bir doz mutlaka yapılacak gibi duruyor. Özellikle sonbaharda. Tabii bu mutasyonların etkisi işte Hint mutasyondur şeydir. E, O zaman e, onun etkisini merak ediyoruz açıkçası. Ne kadar aşılar etkili diye. E, mutlaka bu yeni varyasyonlara karşı da, mutasyona karşı da bu m R N A aşılarını hazırlamak daha kolay inaktif aşılara göre. E, hazırlanmış şekliyle e, sonbaharda mutlaka üçüncü doz da genel toplumda yapılacak. Kışın zaten tekrar yine iki doz şeklinde grip aşısı gibi başlanacak. Bu formatta gidiyor. Onun için zaten devlet de iki yüz kırk milyon aşı imza, e, anlaşması imzaladı. Yani nüfusun üç katına kadar imzaladı.
Evet.
Ve e, tam yani Ağustos'un sonuna kadar planlanan o ama tabii aşı temin edilemez, anlaşmalar suya düşerse ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz yaz döneminde. Ama planlanan şu, Ağustos'un sonuna kadar on sekiz yaş üzerinde veya on altı yaş hatta üzerinde e, genel bir toplumu yüzde yetmiş aşılamak. Bu da bizi neye getirecek? Eylül ayında biz okullarımızı tamamen açmış olacağız. Çalışma hayatı normalleşecek. Aşılanan kişiler artık normal dışarıda, sokakta, parkta, belki çalışma ortamında bile maskeyi çıkartacağız artık belki sonbaharda. O, o getirileri olabilir bizim için. Dolayısıyla biraz normalleşmeler artık aşılanmadan sonra çok başlanabilir. Şu anda zaten sağlık çalışanlarında biliyorsunuz, örnek veriyorum, ben aşılıyım, birisiyle temas ettim, yani riskli temasta bulundum, görevime devam ediyorum. Ben de herhangi bir pozitiflik olmadığı sürece. Yani çalışmaya devam ediyorum. İzolasyonu tamamen kaldırdı Sağlık Bakanlığı. Dolayısıyla çalışanlar için de evet şu anda yine izolasyon söz konusu ama aşılananlar boyutunda yeni bir düzenleme mutlaka yapılacak. Çünkü aşı yaş aralığı da şu anda elli beş yaşa kadar düştü. Bayramdan sonra mutlaka bu aralıklar daha da aşağıya çekilerek özellikle Haziran ayında biraz daha aşı temini oldukça Haziran, yani Temmuz ayı gibi çok rahatlayacağımızı düşünüyorum. Ben tatil planlarımı Temmuz'a göre yaptım özellikle. Temmuz'un ortasında daha da böyle bir rahatlamış olacağız. Ağustos'ta daha da rahatlama, zaten sonbaharda rahatlamış olacağız tamamen. Derya Unutmaz hocamız var, onu da anayım burada.
Özellikle çok önemli bir hoca, immünolog. E, şimdi onunla da tabii iletişim halindeyiz. O da şunu vurguluyor. Dünya özellikle korona savaşını kazandı diyebiliriz diyor. Çünkü aşı gerçekten etkili olduğunu biz sahada çok gördük. Yani bu dertler bir şekilde özellikle bir yıl içerisinde tamamen artık gündemimizden düşmüş olacak gibi.
Evet, çok teşekkür ederim değer, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Ee, bu bölümü şimdi kapatıyoruz o zaman. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.